Onlar jandarmanın keskin nişancıları, havada, karada ve sudaki hedefleri başarıyla vuruyorlar. Jandarma Komando Özel Asayiş Komutanlığı'nın özel eğitimli keskin nişancıları hava, kara ve deniz ortamlarında her türlü koşulda tam isabetle hedefleri etkisiz hale getirebiliyor.
sekiz yüz metre.
Bu personel yüksek motivasyon ve üstün yeteneklerin yanı sıra fiziksel ve psikolojik dayanıklılık açısından özel kriterlerle seçiliyor. Keskin nişancılar Foça Jandarma Komando Atış Okulu'nda ve Jandarma Komando Özel Asayiş Komutanlığı bünyesinde dörder haftalık kapsamlı eğitimler alıyor. Yerli ve milli üretim olan Bora on iki, K N on iki ve K S R elli keskin nişancı tüfekleriyle donatılan personel gelişmiş optik sistemler ve balistik bilgisayarlarda kullanılıyor. Bu uzmanlar sızma, keşif, hedef takibi ve etkisiz hale getirme gibi görevlerde bireysel olarak operasyon yürütebilme yeteneğine sahip. Aynı zamanda su üstünden, havadan ve karadan atış yapabiliyorlar.